Geçen ay Afganistan'da kontrolü ele geçiren Taliban şimdi kendi içinde iktidar kavgası veriyor. İlan edilen geçici hükümet grupta bölünmeye yol açtı. Taliban liderleri arasında büyük tartışmalar yaşandığı öne sürülüyor. Grup söylentileri yalanlasa da İngiliz yayın kuruluşu BBC'ye konuşan üst düzey Taliban yetkilileri iddiaya arka çıktı. Buna göre Taliban'ın kurucularından Abdülgani Birader'le Siracettin Hakkani grubu arasında koltuk kavgası çıktı. Hakkani yeni hükümetin İçişleri Bakanı olurken Birader Başbakan yardımcılığına getirildi. İddiaya göre Birader görevinden memnun değil çünkü ABD'ye karşı kazanılan zaferde kendi yürüttüğü diplomasinin önemli rol oynadığına inanıyor. Fakat Hakkani grubu üyeleri başarının diplomasiyle değil savaşarak kazanıldığını söylüyor. Görüş ayrılığı geçen hafta patlama noktasına geldi. Abdülgani Birader'le Hakkani destekçileri Başkanlık Sarayı'nda sert söz dalaşına girdi. Gerilim kavgaya evrildi. Olaydan sonra Birader ortadan kayboldu. Öldüğüne dair spekülasyonlar gündeme geldi. Taliban bunu net dille yalanladı. Birader'in kavgadan sonra Kabil'den ayrılıp Kandahar'a gittiği söyleniyor. Taliban'ın en üst düzey dini lideri Hibetullah Ahundzade'nin nerede olduğu da bilinmiyor. Ahundzade en son 2019 yılında görüldü. Taliban içinde kaos sürerken gazeteciler yeni hükümetten bilgi alamamaktan şikayetçi. Birçok engelle karşılaşıyorlar. Kültür Komisyonu üyeleri dışında hükümette medyaya bilgi veren kimse yok. Tüm bu sorunlar devam ederken Taliban Afgan ekonomisini toparlamak için çare arayışında. Geçici Dışişleri Bakanı Emir Muttaki dünyaya seslendi. Uluslararası yardımların yeniden başlatılmasını istedi. Muttaki, Türkiye ile de iyi ilişki kurmak istediklerini açıkladı. Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın yeniden inşasına yardım etmesini istediklerini söyleyen Muttaki, bu konuda yapılan görüşmelerin yakın zamanda sonuçlanabileceğini söyledi.